Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir video ile sizlerin karşınızdayım. Bugün Osmanlı Devleti'nin kurucularından biri olan Osman Gazi'nin hayatını anlatıvereceğim. Osmanlı Devleti'nin kurucusu olan Osman Bey bin iki yüz elli sekizde Söğüt'te doğmuştur. Babası Ertuğrul Gazi, annesi Halime Hatun'dur. Osman Bey uzun boylu, yuvarlak yüzlü, esmer tenli, ela gözlü ve kalın kaslıydı. Omuzları arası oldukça geniş, vücudunun belden yukarı kısmı aşağı kısmına oranla daha uzundu. Başına kırmızı çuhadan yapılmış Çağatay tarzında Horasan tacı giyerdi. İç ve dış elbiseleri geniş yenliydi. Osman Bey değerli bir devlet adamıydı. Dürüst, tedbirli, cesur, cömert ve adalet sahibiydi. Fakirlere yedirip onları giydirmeyi çok severdi. Üzerindeki elbiseye kim biraz dikkatlice baksa hemen çıkartıp ona hediye ederdi. Her ikindi vakti evinde kim varsa onlara ziyafet verirdi. Osman Bey bin iki yüz seksen bir yılında Söğüt'te Kayı Boynu'nun yönetimine geçtiğinde henüz yirmi üç yaşındaydı. Ata binmekte, kılıç kullanmakta ve savaşmakta çok ustaydı. Mal Hatun ile evliliğinden ileride Osmanlı Devleti'nin başına geçecek olan oğlu Orhan Bey doğmuştur. bin iki yüz doksan dokuz yılında Osmanlı Devleti'ni kurdu. Arkadaşlar, buna bir parantez açmak istiyorum. Bazı kaynaklarda Osmanlı Devleti'nin bin üç yüz iki yılında kurulduğunu söylüyor. Siz bunu yine de araştırırsanız iyi edersiniz. Doğu Roma, Bizans ile yaptığı Domaniç ve Koyunhisar muharebelerini kazandı. Kulucahisar, Karacahisar, Bilecik, Yarhisar, İnegöl, Yenişehir ve Mudurnu'yu fethetti. Sakarya Nehri Vadisi'nde bulunan Lefke, Mekece, Akhisar, Geyve, Gölpazarı ve Leblebecik kaleleri ele geçirilmiştir. Söğüt'te temelleri atılan altı yüz yıllık bir tarih diliminde ve üç kıtada hüküm sürecek olan Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi bin üç yüz yirmi altıda Bursa'da Nikrız hastalığından vefat etti. Erkek çocukları Pazarlı Bey, Çoban Bey, Hamit Bey, Orhan Bey, Alaaddin Ali Bey, Melik Bey, Savcı Bey. Kız çocukları ise Fatma Hatun'dur. Altı asır İslam dünyasının sancaktarlığını yapan Osmanlı Devleti'nin kurucusu olan Ertuğrul Gazioğlu Osman Gazi'nin hayatını anlatacağım. Osmanoğulları Orta Asya'dan göç edip Anadolu'ya geçen Oğuz Türklerinin Kayı aşiretindendir. Osman Gazi, Ertuğrul Gazi'nin üç oğlundan, diğerleri Savcı ve Gündüz Bey'idir. Lakabı Faruhuddin'dir.
Osman Bey'in nasıl başa geçtiğini anlatacağım. Osman Bey doğmadan önce yapacağı büyük işler babası Ertuğrul Gazi'ye manen bildirilmişti. Nitekim yüksek kabiliyeti ve idaredeki dirayetinden dolayı babasının vefatından sonra diğer bütün beyler en küçük evlat olmasına rağmen onu ittifakla Kayı Bey'i olarak tanıdılar. Böylece ittifakla beyliğin başına geçen Osman Bey babasından kalan dört bin sekiz yüz kilometre kare toprağı on altı bin kilometre kareye çıkarmıştır. İlk sikke onun döneminde bastırılmıştır. Osman Gazi'nin rüyasını anlatacağım. Babası Ertuğrul Gazi hayatı boyunca hocası ve mürşidi Şeyh Edebali Hazretlerini kendine rehber edinmiş, onun manevi terbiyesiyle kemal sahibi bir bey olmuştu. Bu sebeple oğlunun da onun terbiyesi altında yetişmesini çok arzu ediyordu. Osman Gazi de sık sık Edebali Hazretlerini ziyaret ediyor, duasını alıyordu. Şeyh Edebali'nin evinde misafir kaldığı bir gece Osman Bey ruhuna sükunet veren, nefsinin çırpınışlarını dindiren sohbetin huzuru içinde heyecan dolu anlar yaşamıştı. Bir rivayette kendisine yatması için gösterilen odanın duvarında asılı bir Kur'an-ı Kerim olduğu için ayağını uzatmayıp kıvrılarak oturduğu yerde tatlı bir uykuya dalmıştır. Rüyasında Şeyh Edebali'nin göğsünden çıkan ve giderek hilal şeklini alan ayın bir ucunun kendi göğsüne girdiğini ve kendisiyle Şeyh Edebali Hazretleri arasından çıkan bir fidanın çınar haline geldiğini ve bu çınarın dallarının üç kıtaya yayıldığını ve birçok milleti gölgesi altına aldığını gördü. Bu topraklarda haşmetli kule ve kubbeler üzerinde ezan-ı Muhammed'i okunuyor, bülbüller Kur'an-ı Kerim'i tilavet ediyorlardı. Semanın görülebilen her yeri gülşen olmuştu. Osman Bey rüyasında bu güzel manzaraları büyük bir hayranlıkla seyrederken aniden bir ceylanın ortaya çıktığını gördü. Batıya doğru kaçmaya çalışan ceylana ok atmak üzere nişan alırken uyanmıştır. Şeyh Edebali Hazretleri'nin rüya tabirini anlatacağım. Abdest aldı. Müsaade alarak Edebali'nin huzuruna girdi. Rüyasını anlatmaya başladı. Anlattıkça şeyhin yüzünde tatlı tebessümler beliriyor, gözleri nurani bir ışık ile parlıyordu. Zira Edebali kalp gözüyle bu rüyanın sırrını çözmüştü. Osman Bey susunca şeyh başını kaldırdı, gözlerinin içine bakarak yumuşak, ahenkli ses tonuyla konuşmaya başladı. Oğlum, gaybi ancak Allah bilir. Lakin gördüğün bu rüyada dolu dolu hayır vardır. Cenab-ı Hak sana ve soyuna saltanat nasip edecektir. Dünya oğullarının himayesine girecektir. Benim zürriyetimden bir kız ile evleneceksin. Bu izdivaçtan doğanlar senin kuracağın ve giderek büyüyecek olan büyük bir devletin başına geçeceklerdir. Bu devlet de batıya doğru genişleyecektir.
Osman Gazi'nin evliliğini anlatacağım. Şeyh Edebali'nin tabir ettiği rüyanın üzerinden uzun bir zaman geçmeden Osman Bey Şeyh'in kızı Bala Hatun ile evlendi. Bu izdivaç iktisadi kuvveti ve kuvvet erbabını Osman Gazi'nin etrafına topladı. altı yüz yirmi üç yıl dünyayı hidayet ve Allah'ın dinini yüceltmek cehdiyle nurlandıracak, nizam-ı alemi sağlayacak devletin maddi temeli atılmış oldu. Diğer taraftan zamanın bütün manevi ricali de Osman Gazi ve ailesinin liderliğinde ittifak ettiler. Hususiyle Edebali Hazretleri, Hacı Bektaş Veli ve Ahi Evran bunu çok arzu etmişler ve Allah'a niyazda bulunmuşlardır. İbnül Arabi Osmanlı'yı müjdeledi mi onu anlatacağım. Bu arzu ve niyazların sebebi daha evvel verilen bir takım manevi işaretlerdi. Nitekim Ahmet Cevdet Paşa'nın naklettiği veçhiyle Muhyiddin İbnül Arabi Hazretleri Osmanlı Devleti kurulmadan yetmiş sene önce onun müjdesini vermişti. O bunu ilm-i cevhir ile Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerden istinbat etmiş ve üstelik eserinin ismini henüz Osmanlı Beyliği bile ortada yok iken Et Dairetün Numaniye Fit Devletil Osmaniye, yani kısacası Osmanlı Devleti'nde soy dairesi adını koymuş. Ayrıca bu eserde Osmanoğullarından birinci halifenin Yavuz Sultan Selim Han olacağı vesaire bir takım hadiseler de yer almaktadır. Osmanlı'nın açtığı bayrağı anlatacağım. İşte bu ve benzeri ulvi müjdelerle Osmanlı'nın açtığı bayrak büyük evliya, evliyaların manevi kanatlarının gölgesinde yükseldi. Moğolların binbir zulümle dolu kasıp kavuran istilası neticesinde bunu, bunalan Anadolu'nun mümin insanı Allah dostu olan gönül insanlarının kanatları altına koşarak huzura erdi. Canlandı ve dirildi. Aksi halde bütün bir Anadolu manevi kimliğini yitirmek tehlikesiyle karşı karşıya gelmişti. Çünkü puta tapıcı bir kavim olan Moğolların İslam'ın en kuvvetli ordularını yene yene batıya ilerleyişi Anadolu halkını elemli, kederli, hatta ümitsiz kılmıştı. Öyle ki büyük bir bıkkınlıkla yavaş yavaş özünden kopma emareleri baş göstermiş ve Moğol adetleri, gelenekleri ve yaşayışları moda haline gelmeye başlamıştı. İşte Osmanlı bu elim vaziyette Edebali silsilesi ile gönül gönüle vererek dur diyebilmiş ve o ana kadar vaki mağlubiyetlerin haktan inhirafın bir neticesi veya imtihan olduğunun tecrübe ve idraki içinde olmuştur. Tebasına Allah'ın teyidine mazhar olan müminlerin tekrar mansur ve muzaffer olacağını ilan ve telkin etmiştir.
Selçuklu Devleti'ne sadık kaldı. Onu anlatacağım. Osmanlı'nın Anadolu beylikleri arasındaki faydasız boş çekişmelere karışmayıp batıya doğru fetih ruhuyla ilerleyip cihat üzere olması bu ilan ve telkindeki samimiyeti sergilediğinden Osman Gazi'nin etrafında sarsılmaz bir tevhid halisi oluşturdu. İlahi kelimetullah amacının kendisi için İslam'ın bir emri olduğu şuurunda olan herkes onun açtığı mukaddes bayrağın altına koştu. O sıralarda Moğol istilasıyla dağılmış bulunan Selçuklu'nun ulema ve umerası da Osman Gazi'nin yanına gelmiş ve kendisine beyat etmişlerdir. Bundan son Selçuklu Sultanı'nın Osman Gazi'ye olan teveccühü de rol oynamıştır. O Osman Gazi'ye, "Oğul Osman Gazi, sende saadet nişanları çoktur. Sana ve nesline alemde mukabil yoktur. Benim duam Allah'ın inayeti, Hazreti Peygamber'in mucizatı ve evliyanın himmeti seninledir." İltifatını yapmış ve İlahi Kelimetullah yolundaki muvaf, muvaffakiyet ve gayretleri dolayısıyla ona tuğ, alem, kılıç ve bir de ferman göndermişti. Bunun içindir ki Osman Gazi Selçuklulara onlar tamamen tarih sahnesinden çekilene kadar bağlı kalmış ve hukuken bizzat Selçuklu Sultanı tarafından müstakil hale getirilmesine rağmen böyle bir hareket içine girmemiştir. Bütün bunlar da göstermektedir ki Osmanlı Selçuklu Devleti'nin varisi, tabisi olmuştur. Osmanlı Devleti ne zaman kurulmuştur onu anlatacağım. Osman Gazi döneminin dikkat çeken en mühim hususu onun devletin temelini manevi ve kalıcı esaslar üzerine kurmuş olmasıdır. Onun çevresinde Edebali Hazretleri, Şeyh Mahmud, Dursun Fakıh, Kasım Karahisari, Şeyh Muhlis Karamani, Aşık Paşa, Elvan Çelebi gibi ilim, iman ve irfan sahibi has kimseler mevcuttu. Devlet yapısında maneviyatın o kadar ehemmiyeti vardı ki Osman Gazi'nin beyliği bin iki yüz doksan dokuz yılında Karacahisar Kalesi'nin fethinden sonra Dursun Fakıh'ın Cuma namazındaki hutbesiyle tasdik olunmuştu. Osmanlı'nın peygamberliğimizle akrabalığı var mı onu anlatacağım. Birçok rivayete göre Edebali Hazretleri evladı Resul'dendir. Osmanoğulları anne tarafından böyle bir şeref ve şana da nail olmuşlardır. Böylece silsile ile anne tarafından Resulullah'a vasıl olmuşlardır. Ertuğrul Gazi'nin vasiyetini anlatacağım. Ertuğrul Gazi Allah dostlarına ihtimam hususunda oğlu Osman Gazi ve onun şahsında bütün haleflerinin ruhlarına yön verecek olan şu kıymetli vasiyette bulunmuştur.
Bak oğul, beni incit, Şeyh Edebali'yi incitme. O bizim aşiretimizin maneviyat güneşidir. Terazisi dirhem şaşmaz. Bana karşı gel, ona karşı gelme. Bana karşı gelirsen üzülür, incinirim. Ona karşı gelirsen gözlerim sana bakmaz olur, baksa da görmez olur. Sözümüz Edebali için değil, Senceyiz içindir. Bu dediklerimi vasiyetim say. Edebali Hazretleri çok hareketli bir genç olan Osman Gazi'yi terbiye ve tasarrufu altına almış, ona Allah'ı tanıyabilmenin zevkini tattırmış, onu güzel ahlak, diğergamlık, ağırbaşlılık ve olgunluğa kavuşturmuştur. Böylece onu cihanı şumul bir devletin başkanlığına hazırlamıştır. Osmanlı Devleti'nin asıl mimarı Şeyh Edebali Hazretleri'dir. Diğer beyliklerde bir Şeyh Edebali olmadığı için erimeler olurken Osmanlı Beyliği kısa zamanda devlete, devletten de cihan hakimiyetine yükselmiştir. Osmanlı dünyayı altı asır İslam'la tanıştırmış, adaletin ve hakkın tevziinde bulunmuş ve hakkın terazisi olmuştur. Şeyh Edebali Hazretleri'nin Osman Gazi'ye nasihatını anlatacağım. Şeyh Edebali Hazretleri'nin Osman Gazi'yi ve onun şahsında gelecek olan devlet adamlarını istikametlendirecek tavsiyelerinden bir kısmı şöyledir. Ey oğul, beysin. Bundan sonra öfke bize, uysallık sana. Güceniklik bize, gönül almak sana. Suçlamak bize, katlanmak sana. Acizlik bize, yanılgı bize. Hoş görmek sana, geçimsizlikler, çatışmalar, uyumsuzluklar, anlaşmazlıklar bize. Adalet sana, kötü göz, şom ağız, haksız yorum bize. Bağışlama sana. Ey oğul, bundan sonra bölmek bize, bütünlemek sana, üşengeçlik bize, uyarmak, gayretlendirmek, şekillendirmek sana. Ey oğul, yükün ağır, işin çetin, gücün kıla bağlı. Allahu Teala yardımcın olsun. Beyliğini mübarek kılsın, hak yoluna yararlı etsin. Işığını parıldatsın, uzaklara iletsin. Sana yükünü taşıyacak güç, ayağını sürçtürmeyecek akıl ve kalp versin. Sen ve arkadaşlarınız kılıçla, bizim gibi dervişler de düşünce, fikir ve dualarla bize vaat edilen önünü açmalıyız. Tıkanıklığı temizlemeliyiz. Oğul, güçlü, kuvvetli, akıllı ve kelamlısın. Ama bunlara nerede ve nasıl kullanacağını bilmezsen sabah rüzgarlarına savrulur gidersin. Öfken ve nefsin bir olup aklını mağlup eder. Bunun için daima sabırlı, sebatkar ve iradene sahip olasın. Sabır çok önemlidir. Bir bey sabretmesini bilmelidir. Vaktinden önce çiçek açmaz, ham armut yenmez, yense bile bağrında kalır. Bilgisiz kılıç da tıpkı ham ha armut gibidir. Milletin kendi irfanı içinde yaşayasın. Ona sırt çevirme, her zaman duy varlığını. Toplumu yöneten de diri tutan da bu irfandır. Oğul, İnsanlar vardır, şafak vaktinde doğar, akşam ezanında ölürler. Dünya senin gözlerinin gördüğü gibi büyük değildir. Bütün fethedilmemiş gizlilikler, bilinmeyenler ancak senin fazilet ve adaletinle gün ışığına çıkacaktır. Ananı ve atanı say. Bil ki bereket büyüklerle beraberdir. Bu dünyada inancını kaybedersen yeşilken çorak olur. Çöllere dönersin. Açık sözlü ol. Her sözü üstüne alma. Gördün söyleme. Bildin deme. Sevildiğin yere sık gidip gelme. Muhabbet ve itibarın zedelenir. Şu üç kişiye, yani cahiller arasındaki alime, zenginken fakir düşene ve hatırlı iken itibarını kaybedene acı. Unutma ki yüksekte yer tutanlar aşağıdakiler kadar emniyette değildir. Haklı olduğun mücadeleden korkma. Bilesin ki atın iyisine doğru, yiğidin iyisine deli, korkusuz, pervasız, kahraman, gözü pek derler. En büyük zafer nefsini tanımaktır. Düşman insanın kendisidir. Dost ise nefsi tanıyanın kendisidir. Ülke idare edenin oğulları ve kardeşleriyle bölüştüğü ortak malı değildir. Ülke sadece idare edene aittir. Ölünce yerine kim geçerse ülkenin idaresi onun olur. Vaktiyle yanılan atalarımız sağlıklarında devletlerini oğulları ve kardeşleri arasında bölüştürdüler. Onu, bunun içindir ki yaşayamadılar, yaşatamadılar. Bu nasihat Osmanlı'yı altı yüz sene yaşatmıştır. İnsan bir kere oturdu mu yerinden kolay kolay kalkamaz. Kişi kıpırdamayınca uyuşur. Uyuşunca laflamaya başlar. Laf dedikoya, dedikoduya dönüşür. Dedikodu başlayınca da gayri iflah etmez. Dost düşman olur. Düşman canavar kesilir. Akacak kan boş yere akmamalı. Ona yol ve yön lazım. Zira kan toprak sulamak için akmaz. Kişinin gücü günün birinde tükenir ama bilgi yaşar. Bilginin ışığı kapalı gözlerden bile içeri sızar. Aydınlığa kavuşturur. Hayvan ölür, semeri kalır. İnsan ölür, eseri kalır. Gidenin değil, bırakmayanın ardından ağlamalı. Bırakanın da bıraktığı yerden devam etmeli. Savaşı sevmem, kan akıtmaktan hoşlanmam. Yine de bilirim ki kılıç kalkıp inmelidir. Fakat bu kalkıp iniş yaşatmak için olmalıdır. Hele kişinin kişiye kılıç indirmesi bir cinayettir. Bey memleketten öte değildir. Bir savaş yalnızca bey için yapılmaz. Durmaya, dinlenmeye hakkımız yok. Çünkü zaman yok, süre az. Yalnızlık korkanadır. Toprağın ekim zamanını bilen çiftçi başkasına danışmaz. Yalnız başına kalsa da yeter ki toprağın tavda olduğunu bilebilesin. Sevgi davanın esası olmalıdır. Sevmek ise sessizliktedir. Bağırarak sevilmez, görünerek de sevilmez. Geçmişini bilmeyen geleceğini de bilemez. Osman, geçmişini iyi bil ki geleceğe sağlam basasın. Nereden geldiğini unutma ki nereye gideceğini unutmayasın.
Devleti tehdit eden güçleri anlatacağım arkadaşlar. İşte bu kıymet hükümleriyle Edebali Hazretleri Osman Bey'i hamur gibi yoğuruyordu. Yoğurması da gerekiyordu. Çünkü Osman Bey zor durumdaydı. Her yönden gelip kendine iltihak eden beylikleri mi birlik içinde tutsun, dengeyi mi bozmasın, Bizans'ı mı kollasın, Germiyan'ı mı, Moğol'u mu gözetsin, tekfurlarla, tekfurlarla mı savaşsın? Osman Bey'in manevi rehberini anlatacağım. İşte Edebali Hazretleri bütün bu ve benzeri ehemmiyetli mevzularda Osman Bey'e bir manevi rehber oluyor. Ve kendisinin yürüyeceği yolları erişilmez takvanın feyizleriyle donatıyordu. Bu yüksek manevi terbiye ile gerek Osman Gazi gerekse tebaası İslam ahlakını en mükemmel bir surette hayata ve tatbikata intikal ettirerek salih bir topluluk haline geldiler. Az sayıdaki aşiret gücüyle Bizans ordusunu tekfurları üst üste mağlup ederek cin, cihanı şumul bir sultanlık kurdular. dört yüz çadırla başlayan bu aşiret manevi terbiye bereketi ile büyük bir ihsan ve ikrami ilahiye mazhar oldu. Uzun müddet babadan oğula dehalar silsilesi ile devam etti. Dünya onlarla saadet ve adaletin kabına varılmaz sayısız tezahürlerine şahit oldu. Her gittikleri yerde bir nizam-ı alem ve muvazene unsuru oldular. Bu büyük oluşa vücut veren Osman Gazi hiç şüphesiz ki tarihimizin en dikkatle yaşayan, bunu yanlış söyledim, en dikkate şayan bir şahsiyeti olma şerefiyle mücehhez bulunmaktadır. Bunun içindir ki dünyanın en büyük devletinin ismi onun adına nispet edilmiştir. Osman Gazi nasıl biriydi onu anlatacağım. İyi bir dini ve manevi terbiye alan Osman Gazi Hazretleri gayet dindar, salih bir beydi. Ahirete meyli ziyadeydi. Dinen yasak olan şeylerden son derece kaçınırdı. Bütün amacı fi, fi sebilillah cihada matuftu. Tatlı sözlü, halim bir zat olup müdde-i müddet-i ömründe bir kere gazap etmedi rivayet edilir. Bunun yanında teşebbüs ve iktidar sahibi olarak hüsnü idaresindeki son derece kabiliyetliydi. Tahakküm tanımaz bir yiğit gaziydi. Onun hakkında aşağıdaki ifadeleriyle Hristiyan tarihçiler dahi ilmin haysiyetine riayet ederek hakikati feda etmeyip hakkı teslim etmek mecburiyetinde kalmışlardır. Dünyanın en büyük devleti. Tarihçi Hammer der ki, onun bıraktığı devlette teşkilat ve esas temeller o kadar kuvvetliydi ki Osmanlı kısa bir müddet sonra dünyanın en büyük devleti oldu. Farz-ı muhal onun devrindeki insanlara bu gazinin torunları karşısına çıkan birçok güçlü devletleri mağlup ederek Avrupa'yı dize getirecek ve şu harita bölgelerine hakim olacak deselerdi, bunları işiten herkes bu bir hayaldir, boş bir masaldır derdi. Fakat o namdar gazi ile etrafı bilhassa tasavvuf eda erbabı ve ulema buna can-ı gönülden inanıyor ve büyük zuhur için yorulup dinlenmeden gayret sarf ediyorlardı. Gerçekten Osman Gazi ve yiğitleri at sırtından in, inmediler. Gece gündüz akından akına koştular. Hızla geliştiler, büyüdüler ve çoğaldılar. Bizans için korkulu bir rüya oldular. İslam'ın gür sesini dünyaya yaymak yolunda yediden yetmişe savaştılar. Küffar artık kalelerinden dışarı çıkamaz oldu. Lamartine şöyle der. Osman Gazi'nin tabi istidadı da sade, doğru ve adilaneydi. Akıl ve zekasını Allah'ın birliğine hasrederek yeryüzünde Allah'ın birliği ve varlığı karşısında bulunan batıl itilak, itikatları ve putperestliği mene çalışırdı. Bununla beraber fatihlerin siyasetini takip ederek zapt ettiği ülkelere tasarruf etmeye ve yerleşmeye başladı. Osman Gazi yavaş yavaş ilerledi fakat hiçbir zaman geri dönmedi. Nitekim Osman Gazi'nin daha devletinin kuruluşunu tamamlamakla meşgul olmasına rağmen en büyük hedefi İstanbul yönünde ilerlemek ve Hazreti Peygamber'in müjdesine nail olabilmekti. Osman Gazi'nin fetih politikasını anlatıvereceğim. Osman Gazi'nin fetihleri harita üzerinde incelendiğinde onun hayret verici şu amaçları rahatlıkla göze çarpar. bir. Sınırları denize dayandırmak arzusu. iki. Yıkılmaya yüz tutmuş Bizans'ı kıskaca almak. Üçüncüsü, Rum topraklarını yarma şeklinde hareketlerle birbirinden ayırmak, ardından irtibatı kesilen parçaları fethetmek. Arkadaşlar arada bir su içmem gerekiyor çünkü videoyu uzun yapacağım. Osman Gazi'nin vasiyetini anlatacağım. Kendisi bu istikamette gayret ettiği gibi evladına da aynı gayreti vasiyet etmiş ve vefatından önce Bursa önlerine kadar gelerek oğluna uzaktan parıldayan bir manastırın kubbesini işaret etmiş ve beni şol gümüşlü kubbeti, kubbenin altına koyasın demişti. Ömrü devamlı gayret ve gaza içinde geçen Osman Gazi, Bizans'ta sınır olmanın verdiği avantajı iyi kullanmış ve devletine müthiş bir dinamizm kazandırarak mütevazi beyliğine Cihan devleti olma yolunda hızla mesafe aldırmıştır. Başlangıçta hiçbir ululuk ve ihtişam iddiası taşımayan Osman Gazi'nin varisleri Gaziler Sultanı olmuştur. O hayal zannedilen bir ideali hakikat yapmıştır. Bunu Gibbons şöyle takdir eder.
Osman Gazi bir sultanoğlu değildir. Toprakları küçük ve tebaası az olmasına rağmen devleti seneden seneye mütemadiyen büyütmüştür. Bu kesintisiz büyüme ise elbette onu tesis eden dehanın hakiki büyüklüğüne delalet eder. Türk milletinin Atilla ve Cengiz gibi hükümdarları göz kamaştırıcı muzafferiyetlerine rağmen akıncı olarak kalmış ve imparatorlukları da temsil edilmemiş, amaçsız bir fütuhattan ibaret olmuştur. Arkalarında sadece kan, irin ve gözyaşı bırakmışlardır. Çünkü onlar idealsiz kuru cihangirler olarak sadece boru ve trompet sesleri arasında yakıp yıkıyorlardı. Osman Gazi'nin yaptıkları ve geride bıraktıkları ise çok farklıydı. Bunun için ardındakiler de hak ve hukuku temsil ve tevzi etme hususunda daima ön safta bulunmuşlar ve devletleri devleti ebed müddet olmuştur. Şu halde Osman Gazi'nin mevki öncekilerle kabili kıyas bile değildir. Osman Gazi'nin mal varlığını anlatacağım. Fevkalade mütteka, müttaki bir hayat süren Osman Gazi'nin vefat ettiğinde geriye bıraktığı şahsi mal varlığı bir zırh, bir çift çizme, birkaç tane sancak, bir kılıç, bir mızrak, birkaç at sürüsü, üç sürü koyun ve emsalinden ibaretti. Ee, arkadaşlar video bitmiştir. Tarihi konumuz bitmiştir. Kaç dakika oldu bilmiyorum. Siz videoda görürsünüz onu. Ee, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.